Kuzey. Nasıl gidiyor hayat? Bayağıdır görüşemiyoruz. Bir şut çek bakayım, nasıl geliştirmiş misin kendini? Uy. Fena fena, al topu koş. Icardi. Icardi. Gel. Vur bakayım buradan. Havadan kaleye vur. Kalenin direğine. Uy, bir tane daha. Sert vur, sert. Vur topu. Of. Gel, gel şimdi. Nasıl, beğendin mi burayı? Yeni yerimiz güzel mi? Ha? Bak ilerleyen zamanda gel gezdireyim seni burayı. Bak burada ne var? Orada. Kum, kum var. İlerleyen zamanda kum antrenmanı yapacağız, tamam mı sen de? Buraya ilerleyen zamanda su getireceğiz tam şuraya. Orada suda işte soğuk su, ayaklarını dinlendirmek için ilerleyen zamanlarda ona gireceksin, tamam mı? Biliyor musun onun ne olduğunu? Şimdi yorgunsun diyelim, tamam mı, antrenman sonrası? Hop soğuk suya bir giriyorsun, bir çıkıyorsun abi. Eski halinden daha iyisin. Süper, hadi gel.